Efendim herkese selamlar olsun. Ben Seyhan Soylu. Bugün e, ekranlara sizlere çok e, deneyimli bir doçent hanımefendiyi takdim edeceğim. Meme kanserini konuşacağız. Meme ile ilgili sorunlarımızı konuşacağız. Ve nasıl müdahale edilir onlarla ilgili bilgiler alacağımız kendi alanında uzman, popüler bir kimliği size e, takdim etmek istiyorum. Fatma Ümit Mayna. Doğru mu?
Doğru söylediniz. <chuckles> Bu sefer de çok doğru söylediğiniz için te <chuckles> yani gerçekten minnettarım. Çünkü soyadımla ilgili böyle birazcık ara ara karışıklıklar olabiliyor ve çok zari zarif bir şekilde beni tanıttığınız için de çok teşekkür ederim.
Aa, es. Yok canım. Öncelikle estağfurullah.
Teveccühünüz gerçekten.
Rica ederim. Estağfurullah. Nerede görevliyiz hocam?
Ben Medipol Hastanesi'ndeyim şu an.
Medipol Hastane.
Medipol Üniversitesi'nde, Sefaköy'deyim.
Hangi şubesinde? Sefaköy'deki Medipol'lerdesiniz.
Evet, evet,
Meme kanseri e, çağın vebalarından biri.
evet.
Maalesef kadınlarla ilgili ve ihmal edilen, halbuki önceden tanı yapılmış olsa çok çabuk müdahale edilebilecek bir şey.
Kesinlikle.
Niye bu kadar ihmalkarız? Ne zamandan ee, yani gidip ne, ne kadar da bir kontrol altına alınması lazım? Bu herkesin çok merak ettiği bir soru.
Kesinlikle çok da güzel bir zamanda sordunuz bu soruyu. Bu ay, e, Ekim ayı özellikle meme kanseri farkındalık ayı. Aslında hani farkındalık ayları yapıyoruz ama hep her zaman farkında olmamız lazım. Biz dediğiniz gibi hep ihmal ettiğimiz için böyle aylarda daha çok konuşarak bu kanserleri hatırlatma ve erken tanı yönünde, e, bütün toplumu bilinçlendirmek için birazcık daha bu, e, yönde ön plana çıkmaya çalışıyoruz.
Hocam meme kanseri nedir?
Çünkü meme kanseri meme dokumuzun içerisinde yani aslında küçük yumrular şeklinde oluşuyor.
Neden oluşur? Bir kis mi? Kis mi bu?
Yani bir çeşit kist diyelim ama kist içi sıvı dolu olanlardır.
Hmm.
İçi sıvı dolu değil, daha çok katı, yani, e, tüm beze gibi, e, sert bir şekilde elimize gelen oluşumlara daha çok kanser diyoruz.
Beze.
Memenin içindeki hücrelerin kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıyla oluşuyor.
Hmm.
E, yani normalde bizim vücudumuzun hep bir dengesi var. E, bir noktada bu denge boluş-, bo-, bozulduğu zaman, özellikle de daha çok genetik faktörlerin önem, ön planda olduğu bir hastalık. Genetik faktörlerle beraber, şey, genetik faktörlerin çok etkisi var.
Genetik midir meme kanseri?
Yani ailede olması riski en önemli arttıran faktörlerden bir tanesi.
Arttıran.
Ama tabii bu ailede olan, ailesinde olan herkesin olacağı anlamına gelmiyor. Tabii dış faktörler etkili. Her zaman konuştuğumuz gibi en önemli etkileyen faktörlerden bir tanesi stres.
Eee, stresin yanı sıra beslenme. O yüzden bu bilinçlendirmeyi sağlayarak hem erken tanı
Yani bu yemiş olduğumuz yemekler vesaireler, hormonlu yemekler diye onların etkisi var mı hocam?
hem de nasıl? Kesinlikle var, olmaz mı? Çünkü, eee, meme kanseri bir kere hormonal kanser, hormona duyarlı bir kanser. Vücutta ne kadar çok östrojen fazla olursa o kadar çok tetiklenmesi söz konusu.
Aa, o zaman tetikliyor değil mi hocam? Peki erkekte var mıdır meme kanseri hocam?
Çok nadir.
Ne kadar, yüzde kaçtır hocam?
Yani bir on binde bir kadar az.
Ee, peki şey, e, hazne, süt haznelerinin fazla olmasından dolayı mı, kadının hazneleri olmasından dolayı mı e,
E, d- Tabii ki süt kanalları çok fazla olduğu için, eee, ve o kanalların içerisinde vücudun her yerinde kanser gelişebilir.
kanser yükseliyor mu risk?
Meme de, eee, bu dokuların içerisinde en fazla gelişen.
Ama erkekte erkekte olmayı doku yok.
Erkekte doku yok, meme dokusu yok. Erkekte de mesela onun yerine prostat kanseri daha fazla görülüyor.
Hı hı.
Yani onun muadili olarak düşünebilirsek.
Ama kadın kadına kadında da rahim kanseri.
Kadında da rahim kanseri var.
Ama erkeklerde de böyle bazen böyle beze gibi o şişman böyle tombik oluyorlar, memeleri çok.
Dolayısıyla bu ona meme büyümesi diyoruz daha çok. Jinekomasti dediğimiz bizim meme dokusu büyümesi diyoruz ona.
Ha, jinekomasti. Erkekler şimdi ameliyat yapıyor ama hocam onu.
Tabii tabii. Yani eğer eset ya şimdi artık hiçbir şey yok yani.
Utanmıyorlar. Eskiden utanıyorlardı mesela. Şimdi gidip yaptırıyorlar. Halbuki utanılacak ne var ki? Sağlık açısından.
Kesinlikle.
Peki o jina neydi ismi?
Jinekomasti.
Jinekomasti.
Hı hı.
Erkeklerin jinekomastisi gibi ameliyat mı oluyor kadınlarda? Yani içerideki doku mu temizleniyor meme kanserinde teşhis konduktan sonra?
Meme kanserinde en önemli şey erken tanı.
Hepsinde
O yüzden biz tarama testleri yapıyoruz. Mesela her şimdi her kadının yirmi, yirmi yaşından sonra her kadın bir kere bir önce yılda bir, daha sonra hiçbir şey yoksa üç yılda bir gibi otuz yaşına kadar bir, e, genel cerraha ya da kadın doğumcuya gidip meme muayenesinin klinik olarak olması lazım.
nasıl oluyor tarama testi? M R'la falan mı oluyor? Süper.
Sonra herhangi bir şey yoksa kırk yaşına kadar bu yıllık muayenelere devam ediyor. üç yıllık muayenelere devam ediyor ve kırk yaşından sonra da mamografi çektirmesi gerekiyor mutlaka. Ve mamografide erken tanı, küçücük bir oluşum, hücre halinde bir oluşum bile saptanabiliyor ve bu erken tanıda sadece o kanserli dokuyu temizleyip memenin içerisinden ömür boyu hiç olmamış gibi yaşaması söz konusu oluyor.
Peki memenin ucunda mı oluşuyor bu?
Her yerinde olabilir, herhangi bir yerinde olabilir, tüm meme dokusunun içerisinde olabilir.
Ağrı yapıyor mu?
Ağrı çok karışık bir, e, soru. Çünkü hani meme kanseri olup ağrısı olan da var, olmayan da var. O yüzden her ağrım var diyen, e, kanser değil ama kanser olan dokularda da bazen ağrı olur, bazen ağrı olmaz.
Elle tutulur bir şey mi hocam bu?
Çok küçükse tutulmaz ama büyürse tabii ki ele gelebilir. İşte fındık kadar, ceviz kadar ele gelebilir, büyük olabilir.
O kadar kocaman da olabiliyor. Peki bu op...
Ciltte değişiklikler yapabilir. Cildin üstü böyle portakal kabuğu görünümü olabilir ya da kızarıklık yapabilir. Meme başından akıntı olabilir.
O yüzden mesela kadınlara en çok önerdiğimiz şey bizim her ay kendi kendilerine adet bitiminden sonra memelerini muayene etmeleri.
Kontrol.
Mutlaka kontrol. Banyo çıkışında, ayna karşısında.
Aynanın karşısında. Galiba kol kalkıyor. Ben birkaç kere e, panellerinize katılmıştım.
Evet, kol, kolunu kaldırıp bütün göğsünü gö- elden geçirecek şekilde eline gelen herhangi bir şey var mı? Bir de bir şey aramaktan ziyade memeyi tanımak önemli. Siz kendi memenizi tanırsanız diyorum, ben hep öyle anlatıyorum hastalarıma. Değişik bir şey elinize gelirse siz fark edersiniz ilk olarak. Çok önemli bir şey. Her ay kendi kendine ayda bir kere bunu yapmayı alışkanlık haline getirmek çok önemli.
Peki. E, bunu yaptı. Kendi şüphelendi. Minik minik geliyor.
Şüphelendi, minik bir şey mutlaka gitmesi lazım.
Gitmesi lazım. O zaman yılda bir değil, ihtiyaç görüldüğünde de hemen gidebilir.
Tabii tabii, yani aynen. Eline bir şey gelir gelmez gidebilir.
Çünkü aniden büyümeler falan olabiliyormuş.
Tabii ki.
Bir gün gene e, sizin gibi değerli bir hocamı, e, bir profesörü ağırlamıştım.
Estağfurullah.
Meme kanseriyle ilgili sohbette. E, çok çabuk büyüyen bir e, kanser türüymüş değil mi hocam?
Şimdi meme kanseri aslında çok, e, hızlı büyümez. Yani bir sizin elinize bir meme kanseri hücresi gelmeye başladıktan önce aslında o ta beş yıl önce belki oluşmaya başlamıştır.
Öyle mi?
Tabii. Ama belli bir, e, sınır değeri var. Diyelim sınır, sınır değeri patladıktan sonra yani hani bir şey düşünün, yani bir şişenin içini dolduruyorsunuz falan, artık o kesinlikle belli bir sınırı aştıktan sonra patlama şeklinde büyüyor.
Sınır değeri patladıktan sonra belki söylemiştir, aklımda kalmış. Atıyorum fındık oldu, fındıktan sonra patladı, o büyüyor. Hocam göğüs alındıktan sonra silikon mu yapıyorsunuz?
Daha hızlı büyüyor. Göğüs alındıktan sonra çok çeşitli operasyonlar var. Yani, e, silikon yapılabilir, hastanın kendi kas dokularından yeni meme dokusu yapılabilir. Yani, e, bu artık çok, eskiden bu kadar yaygın değildi ama tabii yani ve bu ameliyat eş zamanlı olarak da yapılabiliyor.
Normal silikon ameliyatı gibi değil mi? Yani ya, yani
Diyelim ki yani kanser dokusu alınıp aynı ameliyatta yerine silikon ya da işte diğer onarım yöntemleriyle yeni meme dokusu oluşturulabiliyor.
o süper. Yani eskiden mesela memesiz kalıyorlardı, bir yıl yapılmıyordu, bir yıl sonra bir ameliyat oluyordu.
Tabii.
Şimdi öyle bir şey yok.
Ee, yani bazı durumlarda ileri ileriyse eğer, ileri safhadaysa, sıçramışsa ya da işte, e, ilaç tedavisi hızlı bir şekilde alması gerekiyorsa vesaire gibi bazı durumlarda öncelik hani hastalıktan ben bir kurtulayım, hastanın da tercihi önemli tabii.
İleri safhadaysa, sıçramışsa, metastaz yapmışsa falan.
Bazı hastalar diyor ki ben bir hastalıktan kurtulayım, estetik kısmına daha sonra bakayım.
Peki hocam, e, diyelim ki ameliyat e, oldu. E, tekrar o annenin, yani anne olmak istedi kadın, e, çocuk bebeğine süt verebiliyor mu?
Hı hı. Yani dokusu, meme dokusu tamamı alınmadıysa verebilir. Ama me- meme dokusunun tamamı alındıysa öyle bir şansı yok.
Alındıysa, peki öyle bir şansı olmayan anneler psikolojik olarak e, kendilerine e, bunu kompleks haline getiriyorlar mı? Üzülüyorlar mı? Eskiden mesela çok travmatik durumlar yaşanıyordu.
Şimdi öyle değil, hazırlandı galiba değil mi anneler?
Şimdi şi-, bu aslında, e, şeye de çok güzel bir noktaya aslında değindiniz.
Yani bilinçlendi artık.
Bu meme kanseriyle alakalı benim hep düşündüğüm şey, biz hani cerrahisini yapıyoruz, onkolojik tedavisi yapılıyor ama bu psikolojik ve yani o kişi normal hayatına devam ediyor. Gerek işte çocuk sahibi olması, o aynı zamanda bir anne olacak, o aynı zamanda bir kadın olacak, onun aynı zamanda işte cinsel fonksiyonlarının devam etmesi lazım. Bu konuda bence çok hiç çekinmeden psikolojik desteğe başvurmaları lazım bu dönemi atlatmak için.
Peki e, silikon ameliyatı gibi e, dakikadar değil mi? Doku, ben çünkü silikon ameliyatı oldum.
Hı hı.
E, silikon ameliyatı kadar değil mi dokuda e, zevk, dokunma, hissiyatının azalması?
Ee, şimdi tabii meme dokusunun iç kısmı sadece alınıyorsa, e, cilt kalıyorsa his devam eder. Ama bazen ciltle beraber alınması gereken durumlarda, yani ci-, cilde kadar yaklaşmış olabiliyor tümör bazen.
Ciltle nasıl hocam?
Cildi de tutmuş olabiliyor.
Ha, dışarıyı da alıyorsun.
Dışarıya da al-, dışarıya da almak gerekebiliyor bazen.
Peki o zaman ona meme ucu transfer.
Meme ucu şöyle yapılıyor. Yani normal kas dokusu, kas dokusundan, e, meme yapıldıktan sonra meme ucu genellikle dövme yapılarak oluşturuluyor.
Göbekten mebekten.
Yani tamamen estetik bir onarım oluyor.
Hmm. Bazen iki meme ucu da alınıp eşitlenebilmiyor falan gibi.
Tabii.
Değil mi hocam?
Zaten hani bir memeye bir eğer düşünülüyorsa cerrahi, genellikle diğer memeye de estetik operasyon da aynı ameliyatta yapılabiliyor. Böylece tamamen simetrik, e, tamamen simetrik ve, e, güzel bir estetik şekilde çıkabiliyor ameliyattan hastamız, evet.
Ha, psikolojik olarak da hazırlıyorsun. Aa, yani artık tıp çok ilerledi.
Ya seçenekler çoğaldı, bilinçlenme çoğaldı, e, teknikler çok ilerledi.
Hocam bu ameliyat ne kadar sürüyor?
Ameliyatın şeyine göre değişebilir.
Önce kemoterapi falan mı yapıyorsunuz? Hani ameliyat en son nokta mı?
Eğer erken, erken dönemdeyse önce ameliyat sonra kemoterapi. Ama biraz daha ilerlemiş koltuk altına sıçrama durumu gibi bir şey, durum söz konusuysa, e, koltuk altı lenf bezlerine kadar sıçrama durumu söz konusuysa önce kemoterapi alıp sonra ameliyat oluyor hastalarımız.
Önce kemoterapi oluyor, ardından da.
Önce kemoterapi alıp ardından ameliyat oluyor.
Peki e, ameliyat operasyon ne kadar sürüyor? Kaç saat yani?
Yani yaklaşık eğer, e, sadece tümör temizlenecekse, e, estetik bir operasyon olmayacaksa ya ortalama iki saatte bu ameliyat bitebilir.
Normal silikon ameliyatı.
Normal silikon ameliyatı gibi ama hem tümör temizlenmesi hem estetik onarım iki taraflı devreye girecekse dört beş saate kadar uzayabilir tabii.
Hastalık nüksediyor mu hocam?
Nüks olasılığı tabii ki var. Zaten bir kere tedavi olduktan sonra düzenli aralıklarla mutlaka kontrole geliyor hastamız. Hem muayenesini hem de normal radyolojik görüntülemelerini yapıyoruz. Ee, ama yani sonuç itibariyle meme kanseri e, özellikle erken tanı konulduğunda en iyi cevap veren kanserlerden bir tanesi ve hastalarımız ömür yani çok uzun yıllar e, bir daha hastalıksız yaşıyorlar.
Peki e, eşlerinle ilgili kompleks duyanlar oluyor mu hocam?
Olmaz mı? Yani çünkü meme dokusunun kaybı, meme bir kadın için çok önemli.
Çok.
Çok önemli. Yani cinsel kimliği açısından, annelik kimliği açısından çok önemli.
Tabii tabii.
Tabii ki kompleks olabiliyor.
E, burada da eşlerinin de anlayışlı olması gündeme geliyor ve mutlaka, yani, hani, gerçekten bu konuda, yani, evet teknik çok ilerledi ama ben hâlâ psikolojik olarak çok iyi destek olabildiğimizi düşünmüyorum hastalarımıza. Bu konuya da birazcık ağırlık verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çift olarak, hani, ç eee, aile terapileri var artık, yani onlar da birazcık daha yaygınlaşmaya başladı. Aile terapisi, gerekirse cinsel terapi mutlaka beraber almalarını öneririm öneriyorum ben.
Peki trans bireylerin e, silikon ameliyatından sonra almış oldukları estrojenle e, risk oranını arttırıyorlar mı? Yani kanserli doku e, onlarda tetikleyebilir mi?
Şimdi şöyle, eee, trans bireylerle ilgili güzel bir soru.
Kanser yani.
Yani bu konuyla ilgili yapılmış son dönem çalışma açıkçası hatırlamıyorum ama şöyle yorum yaparak cevap verebilirim. Hani, eee, trans bireyin aldığı östrojen seviyesiyle beraber, eee, meme kanseri oluşturma riski
Yani kısaca soru şu. Trans bireyler kans, e, meme kanseri olur mu?
o yani olur. Şöyle, hani, eee, normal bir kadının seviyesine yaklaşıyordur.
Başlık bu.
Hani, şu normal şartlarda erkeklerde çok az görülüyor demiştik ya.
Hı hı hı.
Eee, hani, östrojen aldığı için sonuçta östrojen maruziyetiyle en çok risk arttığı için meme kanserinde de kadının ö-, e, meme kanseri olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi hayat boyunca maruz kaldığı östrojen.
Çünkü bol estrojen aldı.
Hani trans birey de östrojen aldığı için hani erkek, e, erkek riskinden kadın riskine yaklaşıyordur onun, e, meme kanseri olma riski de.
on binde bir değil de yani on binden atıyorum yüzde bire yaklaşıyordur.
Aynen öyle. Aynen öyle oluyordur.
Yani risk oranını arttırıyor.
Risk oranı. Çünkü hani kadında sekizde bir oranında görünüyor. E, sekiz kadından birinde gözüküyor meme kanseri. Hani o, o, o sekiz kadından biri kadar olacağını düşünmüyorum ben trans birey için.
seksen kadından biri olarak biri olarak bu enteresan bir soru oldu.
Ee, e, ya, evet.
Bu e, sohbetin başlığı da bu olmalı. Yani e, meme kanseri e, tran, transseksüeller olur mu? Başlık bu olmalı bunda. Çünkü e, çok merak edilen bir konu aslında. Yani ülkemizde de yaklaşık e, cinsiyet değiştirmiş olan yetmiş bine yakın e, trans birey var. Bir de e, hanımken e, erkek olan, e, change yapan kişilerle birlikte yaklaşık iki yüz bin civarı falan bu oran.
Tabii.
Yüksek bir oran yani.
Yüksek bir oran tabii, evet.
E, onun için sordum. E, hem o kardeşlerimiz izlerken bilgilensinler hem de
Muhakkak. Yani onlar da kontrollerini yaptırsınlar. Yani aynı bir hani kadın nasıl muayeneye gidiyorsa, e, yılda bir kez onların da kontrol etmesine fayda olur.
<clears throat> yani yılda bir kez onlar da kontrol yapmalı. E, ben böyle programda hocamızı yakalamışken şöyle bir yokladım her tarafımı. Acaba var mı yok mu diye böyle insan e, bir beze olduğunda zaten eline geliyor değil mi hocam bu?
Muhakkak.
Beze olarak geliyor.
Yani küçük bir beze kadar büyüdüğünde elimize, elimiz takılır.
Minik, eliniz takılıyor. Sanki içeride böyle bir uyduruyorum fıstık kadar.
Tabii.
İçeride bir büyüdüyse fındık kadar falan bunu tetikliyor.
Aynen. Bir de dediğim gibi yani hani meme dokunuzu tanıdıkça siz,
Acır mı dokunduğunuzda? Allah göstermesin ya Rabbim, hiç kimseye vermesin de. Acıyor mudur dokunduğunda?
ha, hepsi acımaz. Bazısı acır, bazısı acımaz.
Yani ellediğinde ah falan yapılıyor mudur acaba?
Bir kısmı.
Özellikle bazı bazılarında içinde kanama oluyor vesaire. O zaman, eee, acıma yapabilir.
Yapabilir değil mi?
Evet, yapabilir.
Peki bu kanserli doku aslında içerideki hücreyi parçalıyor mu? Yoksa oradaki kan e, dolaşımı mı olmuyor?
Kanserli dokular da aslında kendisi de bir hücre.
Hücre.
Sadece kontrolsüz çoğalmış hücreler kendine orada yer yapıyor. Yani, eee, alan yapıyor ve virüs gibi büyüyor tabii.
Hmm, alan yapıyor. Bir nevi virüs giriyor değil mi hocam? Bilgisayara nasıl virüs giriyorsa onun temizlenmesi lazım.
Aynen öyle. Yabancı doku, onun temizlenmesi gerekiyor.
Ee, peki,
Vücut zaten onu s aslında s eee, kovmaya çalışıyor oradan ama, hani, belli bir noktadan sonra büyüdükçe yetersiz kalıyor. O sebeple biz vücudun işini kolaylaştırıyoruz cerrahi olarak onu almakla.
peki e, burada size asistanlarım tarafından sorulması gerekenler gelen e, soruları e, yönelteceğim ama aşağı yukarı hepsini neredeyse sordum. Peki risk, risk faktörleri nelerdir hocam?
E, tabii ki tabii ki genetik faktör, onları söylemiştik zaten.
Aile, gen, başka?
En önemli faktör, hani, kadın olmak, o da ayrı bir, eee, faktör.
Evet. Hı hı.
Onun dışında bazı genetik mutasyonlar var, onlara bakılmasında fayda var. Eee, bu, hani, e evlenmemek, çocuk sahibi olmamak, yani emzirmek ve, hani, erken dönemde çocuk sahibi olmak riski azaltan faktörler olarak karşımıza çıkıyor.
Peki hocam şu olabiliyor mu? Mesela sol göğsümde Rabbim ya Rabbim azat et beni.
Bir tanesinde olduysa diğer tarafında olma riski daha yüksek.
Daha mı yüksek?
Aynen.
Peki bu tarafıma silikon yapıldı.
Hı hı.
Rabbim de iyileştirdi bizi. Bu tarafın haznesi öyle kalıyor mu?
Şey, silikonsuz mu?
Süt haznesi. Hayır, süt haznesi.
Süt haznesi kalır tabii ki. O gö tek göğüsten besleyebilir tabii ki.
Ha, tek tek taraftan besleyebiliyor.
İki göğüs alınmadıysa Tabii, tabii, olabilir.
Ha, bu da olabiliyor yani. Aa, onu da merak ettim. Yani acaba hani bir tanesinin süt haznesi gidince öbürüne de sirayet ediyor mu, etmiyor mu? Ede.
Yo, o bir şey, hormonal bir uyarı olduğu için süt, eee, salgısı, bebeğin emmesiyle beraber, eee, hormonlar aktif hâle geliyor ve o göğüste süt oluşumu başlıyor.
Hı hı. Tetiklenebiliyor.
Yani, hani, eğer süt meme doku süt oluşturacak doku varsa süt oluşur orada.
Peki, ee, yani siz genel cerrahlar memeyle ilgili kanser, e, onkolojiyle partner olarak mı çalışıyorsunuz?
Tabii ki bu bir ekip işi. Yani muhakkak ekip işi. Onkoloji, radyoloji, hani, radyoloji, eee, muhakkak radyoloji, kemoterapi alacak, onkoloji, radyasyon onkolojisi, ışın tedavisi alacak.
Tabii radyoloji, terap, e, kemoterapi falan alacağı zaman. Hı hı. Ne kadar sürüyor ışın tedavisi hocam?
Işın tedavisi genellikle bir ay sürüyor, alacaksa eğer.
Peki e, şey, kemoterapi?
Kemoterapi değişiyor ama yaklaşık altı aydan bir yıla kadar uzayabiliyor.
Saçlar hep gidiyor mu kemoterapide? Yeni sistemlerde gitmiyor artık galiba.
Büyük olasılık yani gitmeyenler de var ama, eee, büyük olasılıkla dökülüyor ama ben hep onu söylüyorum.
Zayıflıyormuş.
Kontrole geldiğinde hastalar tedavi bitiminde daha gür çıkıyor o saçlar. Çok daha güzel.
Hocam size bir şey söyleyeyim mi? Benim üzüntüden saç kıran oldum. Saçlarım döküldü ve çok üzüldüm.
Ya.
Evet. Ama Kazakistanlı bir profesör hanımefendi sağ olsun beni seviyormuş. Bana bir ilaç yolladı. Eski saçımın iki misli saçım çıktı.
Evet.
Enteresan bir şey. Biraz inanmak, kendine bakmak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, ha, kanser hastalığı da böyle bir şey değil mi? Kendinizi bırakırsanız, kendinizi bırakırsanız yenilebilirsiniz.
En önemli şey moral. Yani ben kesinlikle moral. Aynen öyle.
Mesela Billur Kalkavan.
Evet.
E, dün onu defnettik.
Allah rahmet eylesin inşallah.
E, mekanını cennet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Neden öldüğünü biliyor musunuz? Bir hastane virüsünde.
Evet.
Hastanelerde bu virüslerle ilgili e, niye önlem almazlar?
Şimdi şöyle, aslında bu önlem almamaktan değil. Eee, muhakkak ki önlemler alınmıştır. Ama bütün kemoterapi ilaçları, eee, kemoterapi ilacı demek vücuda bir, eee, o kanserli dokuyu öldürmek için, eee, bir aslında zehir veriliyor.
Bir zehir. Hı hı.
Bu zehir sadece kanserli dokuyu etki etmiyor. Vücuttaki diğer hücreleri de öldürüyor ve zayıflatıyor. Yani kişinin kendi bağışıklığı zayıflıyor.
Yani bağışıklık sistem.
Yani sizi beni hasta etmeyecek bir virüs, bu ortamda da virüs var. Şimdi bir sürü virüsle çe-, çepeçevre sarılmış durumdayız. Siz ben hasta olmayız ama buraya bir kanser tedavisi alan bağışıklığı düşük bir kişi gelse belki o virüsten hasta olur. Asıl mesele orada.
Katılıyorum. Yani onun için de e, bu süreci atlatırken de e, temas olmamalı değil mi?
Çok dikkat etmek gerekiyor.
Yani temassız. Bir de kanser hastalarına mesela ziyarete gidiyoruz ya. Lütfen onlara e, hem ağızlıklarınızı hem de dokunmamaya çalışın. Bir de çok hasta ziyaretinde kalmayın. Çünkü neden? O sizi görmek istiyor ama e, korunması gerekir. İzole bir hayat sürmesi gerekir.
Yani tabii hani mesela maske takarak, e, yok ya estağfurullah sağlamak değil.
Öyle mi? Yoksa salladım mı ben?
Yani ziyaret konusunda çok haklısınız. Yani özellikle aktif dönemde tam ilaç tedavisi alıyorken ve tedavinin ortasındayken çok fazla insan içine çıkmamasında fayda var ya da çok fazla ziyaretçi kabul etmemesinde. Ama hani bir yandan da tedavi, ay yok, hayır.
Cam fanusta mı görüştürüyorsunuz onları?
Yani maske takarak, yani ziyaretçi de maske takacak, e, kemoterapi alan kişi de maske takacak.
Ama bazı kanser alanlarında cam temaslı görüştürüyorlar. Niye?
A, onlar çok kemik iliği nakili falan yapılan, çok ileri bağışıklığı baskılanmış hastalarda.
Hmm.
Bazen, e, özellikle lenfoma ya da lösemi hastalarında kemik iliği nakli yapılıyor.
Arkadaşımı kaybettim, gazeteci.
Yani kemik iliği nakli sonrası bağışıklık sıfırlanıyor.
Onu, onu, onu ziyarete gittiğimizde camdan konuşmuştuk.
Sıfır yani bağışıklık o esnada. E, çünkü bir, ya.
İncecik kalmıştı. Billurda bu kadarcık böyle küçücük kalmıştı. Benim de ellerim falan çok incedir gerçi. Küçüktür. Onun için dikme. Peki e, bu göğüsle ilgili e, farkındalık ayı bu ay.
Evet.
E, Ekim ayı
Özellikle.
özellikle ve ben de Ekim ayı bir terazi burcu olarak. Peki şey hiç e, istatistiklere dikkat ettiniz mi? Türkiye bu oranda nasıl dünyadaki e, tıpla ilgili e, hizmet anlamında söylüyorum.
Hizmet anlamında Türkiye çok iyi bence. Çok başarılı.
Başarılı mıyız kanser konusunda, özellikle meme kanserinde?
Yani kanser konusunda, meme kan-, tüm kanserler konusunda.
Geliyor mu bize böyle Orta Doğu'dan, Avrupa'dan hastalarımız çok mu?
Tabii. Yani ciddi bir sağlık turizmi, e, şu an söz konusu zaten ve uluslararası kanser tedavisi olsun, diğer estetik tedaviler olsun, başka hastalıklar, kalp damar hastalıkları hepsinde.
Sağlık turizmi.
Yani Türkiye'nin tıbbı çok,
Şu an çok başarılı olduğumuzu biliyorum tıp konusunda. Gerçekten de bu şehir hastaneleri bile enfes yani.
evet.
Enfes özel hastaneleri aratmayacak kadar. Medipoller kimin?
Medipoller, eee, şirket, büyük bir şirket, evet.
Bir şirket, anonim, büyük bir şirket mi? Ortakları vesaireleri olan.
Ortakları var, tek bir kişiye ait değil tabii ki.
Peki kaç tane Medipol var hiç merak ettiniz mi? Çalışıyorsunuz bünyenizde ama.
Eee, toplam Yok, altı tane var.
on üç on dört tane gibi mi? Salladım.
Büyük olarak altı tane Medipol var bildiğim kadarıyla. Ana hastaneler.
Ee, ana hastane.
Ana hastane.
Bu ee, Sefaköy'de dediğiniz bu ana caddede Yeni Bosna tarafında olan var bir de.
O Bahçelievler Medipol, o yeni açıldı.
O da çok güzel ama.
O da ço-, evet, o zaten o yeni açıldı.
Müthiş yani. Uzay istasyonu gibi oldu artık hastane.
Evet.
Sizinki nerede?
Benimki tam Sefaköy merkezde.
Sefaköy merkezde. Bu bir tane bir hastane var orada. Ee, sol tarafta.
Rumeli Hastanesi'ni mi diyorsunuz acaba?
Değil. O sahipleri arkadaşımız onun. O değil. Öbür hastane böyle aşağı doğru inerken karakolun oradan sol tarafta büyük bir devlet hastanesi.
Kanuni Sultan Süleyman mı?
Kanuni Sultan Süleyman. Az siz onun karşısında da bir hastane var. Orası mı bu Medipol?
E, orası değil, oraya biraz uzak. Orası tam Sefaköy'ün merkezinde kalıyor.
Oraya, orası da.
Armoni Alışveriş Merkezi var, ona, ona yakın.
Kaç yatak? Aa biliyorum, biliyorum. Tamam biliyorum. Hatırladım, hastaneyi de hatırladım. Peki kaç yatak kapasiteli biliyor musunuz? Büyük hastane mi?
E, ya bu şey Bahçelievler Medipol kadar büyük değil. Daha, e, yani o daha büyük.
Bahçelievler Medipol zaten yani acayip uzay istasyonu canım, çok rahat edesi geliyor insanları.
Hı hı. Kesinlikle.
Peki e, hastanelerde e, şimdi bu e, sağlıkla ilgili mesela kanser hastaları gittiğinde devletten yardım alıyor mu? Ödenek var mı hocam?
E, yani şimdi özel hastanelerden, e, bazı özel hastaneler tamamen S G K anlaşmasız, yani devlet desteği anlaşmasız.
Sigorta karşılıyor mu yani? Hı hı.
Devlet desteği anlaşmalı olanlarda bir kısmını devlet karşılıyor, bir kısmını hasta kendi ödüyor.
Sizinki nasıl mesela?
Bizimki, e, devlet anlaşmalı.
Devlet anlar.
Evet.
Devlet tamamını karşılıyor mu hocam?
Tamamını karşılamıyor. Belli bir yüzdesini karşılıyor.
Atıyorum belli bir kısmı. Küçük bir kısmı yani mesela Medipollere gelseler bu meme kanserinle ilgili taramalarını gelseler yapsalar atıyorum.
Hı hı. Şu an bizim zaten ücretsiz tarama programımız var.
Harika.
Evet, ücretsiz tarama programı bu ay için yaptık, evet.
Bu ay için mi yaptınız onu? Tebrik ediyorum bütün Medipolcüleri. Yönetimini, e, başhekimlerini hepsini ayakta alkışlıyorum. Yapılmalı böyle kampanyalar ki teşvik olmalı.
Kesinlikle.
Peki gelen hastaların bu tedavi sürecinde yüzde kaçını ödüyorlar hocam?
Şimdi değişiyor duruma göre. Genel olarak onkoloji tedavisi, ameliyat olduktan sonra onkoloji tedavisi zaten çok cüzi bir oranda alınıyor tüm hastalardan.
Hı hı.
Yani oldukça düşük bir miktar.
Atıyorum yüzde on, yüzde yirmi gibi falan gibi rakamlar değil mi?
Kesinlikle çok düşük rakamlar.
Onun için çok ihmal etmesinler. Arada sırada da olsa muhakkak gitsinler.
Arada sırada değil, her yıl gitsinler. <chuckles>
Hayır, onu söylemedim. Yıl içerisinde söyledim.
Yıl içerisinde bir sıkıntı görürlerse mutlaka gitsinler.
Bana göre yani bana göre e, kontrolde şüphelendikleri anda altı ayda bir de olabilir hocam.
Tabii tabii. Ya zaten eğer bir muhakkak erken tanı, geç, ben hep slogan zaten kanserden değil erken, e, geç kalmaktan korkun.
Çünkü erken tanı çok çabuk hayat kurtarır değil mi?
Kanserden değil, geç kalmaktan korkun.
Biz de umarım geç kalmamışızdır. Sizi ağırlamak çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Sormamı istediğiniz, ya Seyhan Soylu bunu da bana bir sorsaydın keşke dediğiniz bir şey oldu mu hocam?
Ya ben, benim düşündüklerimden daha güzel sordunuz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim. Sizi ağırlamak çok şerefti.
Çok teşekkür ederim.
Efendim doçent doktor Fatma Ümit Malya.
Malya.
Doğru söyledim ama gene.
Malya.
Evet, Malya.
Kesinlikle.
Ee, ağırladım ve çok keyifli bir sohbet oldu. Siz değerli hanımefendilerin altı ayda bir muhakkak hem kontrole gitmenizi, siz trans birey kardeşlerimizin de e, östrojen alanların özellikle veya hanımlarda da östrojen hormonu eksik olup da tedavi görenlerin bu riski arttırdığını, onun için kontrollü bırakmamanızı e, size öneriyorum. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için de çok teşekkür ediyorum. Size şeref verdiniz hocam.
Evet, şeref bize ait.
Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.